Merhaba. Bugün Türk Hava Yolları ile Pegasus Hava Yolları'nın e, statü millerini karşılaştıracağız. Nedir bu statü mil? E, bilet alırkenki kazandığımız puanlarla harcarkenki kazandığımız puanların kıyasını yapacağız. Yani e, Türk Hava Yolları'ndan veya Pegasus'tan e, bilet aldığımızda kazandığımız puanlar nasıl karşılaştıracağız? E, harcarken de Pegasus ve Türk Hava Yolları'nın puanlarının karşılaştırmasını yapacağız. Buna göre de en avantajlı hangisi? Bunun cevabını arayacağız bu videoda. Öncelikle Türk Hava Yolları'nda mil hesaplama makinesi gibi bir makine var. Burada mil kazandığınızda ne kadar kazanacağınızı, mil harcarken de ne kadar harcayacağınızı görebileceksiniz. Örneğin her zamanki yaptığımız kıyası yapalım. Sabiha Gökçen'den Trabzon'a. Evet. Burada bir tablo çıkarttı bize. Bu tabloyu hemen e, nasıl daha kısa yöntemle anlayabiliriz? Özet geçiyorum. Genellikle aldığınız şu anki biletlerde bu enflasyon farkından şuradan buradan bilet fiyatları zaten oldukça yüksek olduğu için bizim bilet başına kazanacağımız mil Türk Hava Yolları'nda altı yüz mil. Bunlar da bu üç yüz mil ve yüz elli millerse bilet fiyatlarının promosyon bilet olarak satıldıklarındaki verdikleri mil puan. Bu arada e, Pegasus Hava Yolları'nda bol bol puan, Türk Hava Yolları'nda mil diye puanlama sistemi yapılmış. Yani mil de dersem aynı anlayın, bol bol puan dersem de aynı anlayın. Ama tabii ki de kendileri arasında farklı bir puan adlandırması var. Bizim şu an kıyasını yapacağımız mil altı yüz mil üzerinden gideceğiz. Peki bunu nereden anlarız derseniz, bu sınıflar bilet bakarken liste halinde internet sayfasına bakarken orada zaten hemen altında yazıyor harf harf olarak. Yani siz bilet alırken aslında kaç mil kazanacağınızı o dökümde, o sayfa dökümündeki bilet şeyinde görebiliyorsunuz. Business uçuşlarda da farklı mil kazanımınız oluyor tabii ki. Bir de mil harcarken hemen onu da bakalım. Ödül bilet. Hesap. Ekonomide Türk Hava Yolları'nın şöyle bir ayrımı var. Pegasus'ta olmayan, Türk Hava Yolları'nda olan bir şey. Türk Hava Yolları diyor ki benim eğer uçağım daha dolu değilse, yani çok ileri tarihte alırsam, çünkü yakın tarihlerde uçak doluluğu oranı artıyor. Uçak dolu değilse fazla, ben size promosyon bir ödül bilet verebilirim.
Bu promosyon ödül biletin mil karşılığı üç bin sekiz yüzdür diyor. Yani uçak dolu değil. Sen önceden bilet almaya kalkıyorsun. üç bin sekiz yüz mile bir bilet alabiliyorsun. Bu promosyon bilet eğer almak istersen üç bin sekiz yüz. Ha, yok ben, e, hemen önümüzdeki günlerde bir bilet almak istiyorum. O zaman sekiz bin sekiz yüz mil verip alman gerekiyor. Artı vergiler. Vergiler de şu an yüz elli lira civarında. Şimdi, e, bunu böyle yaptık. Bu iki ayrımını da ben şimdi bir tabloda göstereceğim. sekiz bin sekiz yüz mille de hesaba katacağım. üç bin sekiz yüz mille de hesaba katacağım. Türk Hava Yolları'ndaki durum bu şekilde. Pegasus'a gelelim. Pegasus'ta da şöyle bir şey var. Pegasus diyor ki Pegasus Bol üyesi olarak yapacağınız uçuşlardan mobil uygulamalar üzerinden satın aldığınız biletler için her bir T L harcamanıza iki bol puan veriyorum diyor. Yani bilet tutarınızın iki katı kadar veriyor. Ortalama şu an Trabzon'dan, İstanbul'dan Trabzon'a bin lira veya İstanbul'dan Diyarbakır'a şu an bin lira gibi ortalama bir uçak bileti var. Yani Türk Hava Yolları ile Pegasus'la kıyas ve ortalamasını alırsak. Yani biz Pegasus'tan bin liralık bir bilet, bir bilet aldığımızda bir, e, iki bin lira ya iki bin bol puan kazanmış olacağız. Harcarken de Pegasus'ta yirmi beş bin mil, yirmi beş bin mile bir bilet alabiliyoruz. İşte gelin şimdi onun kıyasını yapalım. yirmi beş bin mile bir bilet alıyoruz. Artı vergiler. Ve burada da şöyle bir ayrım vardı. üç bin sekiz yüz mile promosyon bilet, sekiz bin sekiz yüze garanti bilet. Bunun buna oranı on iki buçuk katı oluyor. yirmi beş bini iki bine böldüğümüzde on iki buçuk verisini alıyoruz. üç bin sekiz yüzle kıyasını yaptığımız zaman altı virgül üç, sekiz bin sekiz yüzle oranını yaptığımız zaman altı yüz milin on dört virgül altı. Bu kıyasa yaptığımızda ben harcamamı e, ileriye planlayarak yapabiliyorum diyorsanız Türk Hava Yolları ile sürekli uçmak, mil kazanıp tekrardan bu milleri harcamak daha avantajlı görünüyor. Fakat ben öyle planlayabilen bir insan değilim. Ee, uçak biletlerimi de alırken ucuza almak istiyorum diyorsanız bu sefer Pegasus daha ön plana çıkıyor. Sizin avantajınıza olacak olan durumu yine kişi olarak siz belirleyeceksiniz. Neden? Çünkü ben e, ucuz bilet alıyorum. Pegasus e, elli altmış lira, yüz lira daha ucuz. Ben Pegasus'la uçacağım ama mil de bir yandan biriksin diyorsanız Pegasus mantıklı. Ama ben uçuyorum. E, Promosyon biletleri de iyi değerlendirebilirim. Ben zaten e, yılda birkaç defa uçuyorum. E, birkaç defa uçmayla da yılda bir defa da bir ödül bilet alayım diyorsanız e, o zaman promosyonlu bir şekilde Türk Hava Yolları'nı değerlendirebilirsiniz. Ama garantili bilette hiç de mantıklı değil Türk Hava Yolları. Kıyasımız bu şekilde. Bu bizim karşılaştırmamız tamamen bilet alırkenki kazandığımız puanların, yani statü millerin e, karşılaştırmasıydı. Tabii ki bankalarla da siz bunu ekleyebilirsiniz puanlarınız. Mesela Türk Hava Yolları'nın iştiraklı olan bankalardan, Garanti'den Miles and Smiles, Q N B'den Miles and Smiles, ee, Kuveyt'ten Miles and Smiles gibi kredi kartları ve banka kartı var. Bunlarla harcadıkça puan kazanabiliyorsunuz ve siz uçuşunuzu yine mesela promosyon bilet bularak alabiliyorsunuz. Bence bu şekilde daha da avantajlı bir şekilde oluyor. Bununla beraber Pegasus'un da I N G ile e, bol bol kart anlaşması var. I N G'nin de premium olan kartını eğer alabiliyorsanız avantajlı, diğeri için avantajlı diyemeyeceğim. Bu kredi kartlarıyla alakalı da çektiğim videolar var. Daha detaylı ve e, içeriklerinin daha güncel halleriyle de yine yeni videolar paylaşacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız olursa yorumlarda da beraber bakabiliriz. E, nedir ne değildir diye. Güncellenmiş halini açıklamalarda da paylaşacağım. E, bir iki ufak şeyle detayları açıklamalarda, eğer büyük değişiklikler olursa da yeni videolarla e, merakımızı dindireceğiz. Ben merak ettiğim için böyle şeylerle ilgileniyorum. E, bu benim için güzel bir uğraş oluyor. Umarım sizin için de size yarayan bir şey olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.